Fikir üreticisi dijital yayınlarının sunduğu Merkeziyetsiz Gelecek Podcast'ini dinliyorsunuz.
Faiz kazanmak dedin. Hemen geldik. Faiz kazanmak dedin. Şimdi e, bu döviz üzerinden, dolar üzerinden yatırarak faiz kazanmak yüzde üç, yüzde iki buçuk, yüzde üç, bazen yüzde dört e, böyle bir faiz kazanmak mümkün mü? Nasıl yapıyoruz bunu? E, bunun yolu nedir? Stabil coinler özelinde konuştuğumuzda nasıl oluyor? Birazcık e, çok detayına inmeden de how to'suna girelim, e, nasıl olduğuna girelim mi?
Hı hı. Tabii. Mesela bazı akıllı kontratlar var. Bu akıllı kontratlar borç almak isteyenle borç vermek isteyeni, parasını değerlendirmek isteyeni buluşturuyor. Siz gidiyorsunuz bu akıllı kontrata belli miktarda stabil para yüklüyorsunuz. Ve bu insanlar sizin paranızı borç alarak almak istiyorlar. Burada bir denge var. Ne kadar çok insan borç almak istiyorsa ve elde ne kadar az borç veren varsa sizi ödüllendirme miktarı, buna teşvik etme, daha çok para yüklemenizi teşvik etme miktarı daha fazla olduğu için daha yüksek faiz veriyor. Eğer çok fazla e, likit para sağlayan, yani borç veren varsa ve borç veren azsa bu yüzde aynı şekilde düşüyor. Bu bir kullanım alanı.
Hı hı.
Veya e, merkeziyetsiz bir borsaya gittiniz. Bu borsada insanlar alım satım yapıyor ve her an e, alacakları ve verecekleri varlık orada müsait olmayabilir. Siz likidite sağlayıcı olarak e, belli miktarda stabil paranızı bu havuzlara koyuyorsunuz. Bu havuzlardan insanlar alıp verebiliyor ve sistem de sizi akıllı kontrat üstünden otomatik olarak ödüllendiriyor. Bu ikisi de farklı şekilde para kazanma yöntemi stabil paralarla.